Sevgili izleyiciler, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firma ve hangi sektör var? Şehrin Nabzı ekibi olarak Anka Özel Eğitim Spor ve Yaşam Merkezi'ne konuk oluyoruz. Ve yanımızda Öznur Hanım var. Merhaba Öznur Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii, özel eğitim uzmanıyım ben. Özel gereksinimli çocuklarla, özellikle otizmli çocuklarla çalışıyorum. Bir 15 yıla yakın zamandır da bu mesleğe devam ediyorum. Aynı zamanda öğretim üyeliği de yapıyorum. Özel eğitim dersleri veriyorum bazı üniversitelerde. Çocuklarla birlikte erken özel eğitim konusunda özellikle yaptığımız çalışmalar var. Bu alanda çalışmaya devam <laughs> ediyorum.
Burada vermiş olduğunuz eğitimler nelerdir?
Birincisi çocuklar, özel gereksinimli çocuklar özel eğitim içerisindeki yetersizlikleri oranında belirlenen hedeflerde özel eğitim uzmanları tarafından derslerini alıyorlar. Bir diğeri tam zamanlı, işte sabah 9'dan akşam 6'ya kadar tüm gününü planladıkları bir yaşam liderliği eğitimi var. Bu eğitim içerisinde her çocuğun bir yaşam lideri var ve çocukla birlikte bütün gün yapılması gereken aktiviteleri ortaklaşa yürütüyorlar. Bir diğer üçüncü eğitimimiz de sportif eğitimler. Yine seanslı, çocuklar gelip belirli zaman aralıklarında ya hafta sonları ya da hafta içi seans usulüne göre sportif eğitimlerini de alabiliyorlar daha kısa sürelerde.